EŞİNİ KAYBETTİKTEN SONRA FRANSA'DA YAŞAYAN ELAZIĞLI KOMŞULARIYLA ELAZIĞ'A GELEN EMİL ZENDER, TÜRKİYE'DE GÖRDÜĞÜ BİRLİK VE BERABERLİKTEN DOLAYI KELİME-İ ŞEHADET GETİRİP MÜSLÜMAN OLDU.
Fransa'nın Strasbourg kentinde yaşayan Emil Zender, 9 ay önce eşini kaybetmesinin ardından aynı kentte yaşayan Elazığlı Enver ve Halide Kodat çiftine Türkiye'yi görmek istediğini ve kendisini de götürmelerini istedi.
Oku.
Bu teklifi geri çevirmeyen Enver ve Halide çifti, 85 yaşındaki Fransa vatandaşı Emil Zender'i de yanlarına alarak Türkiye'ye tatile getirdi.
Des beaux moments. C'était beaux moments.
İlk başta İstanbul'da tarihi mekanları gezdiren çift daha sonra memleketleri Elazığ'a geldi. Elazığ'da gittiği her yerde sıcak karşılanan Fransa vatandaşı Zender, bir sabah uyandığında Fransa'dan birlikte geldiği Enver Kodat'a Müslüman olmak istediğini söyledi.
En France, et j'ai décidé.
Müftülük binasında düzenlenen ihtida merasiminin ardından İl Müftü Vekili Özer Cömert, Emil'e İslam'ın temel esaslarıyla ilgili bilgi verdi. Ardından şahitler huzurunda kelime-i şehadet getirerek Müslüman olan Emil, Emin ismini aldı.
Écoutez, ça fait maintenant, je suis venu ici la première fois chez
Chez nous.
Enver et chez elle, à l'été, il y a au printemps, 2 mois. Et ce qui m'a toujours étonné chez ce peuple très sympathique,
İlkbaharda bizimle Türkiye'ye geldi. Eşi vefat ettikten sonra bizde gördüğü şey Müslümanlarda yani birimiz hepimiz için olduğumuz. Her gittiği yere imamın davetine bile katıldığında hep açık yüreklilikle karşılaştığını, onun için bu dine geçmeyi tercih ettiğini. Şimdi çevremiz orada bizim Türklerin birbirlerine desteği, birbirlerinin toplu bir grup olması yurt dışında hani bizim çevremizdeki insanları da görmesi etkiledi bunu. Burada olmasını. Bizim burada birlik beraberimiz onu daha çok etkiliyor yani. Yalnız kalma korkusu da biraz onda olduğu için her zaman bizim aramızda olursa daha kolay yaşayacağını biliyor. Bizim dinimizin daha böyle merhametli olduğunu kabul ediyor.
C'est encore trop frais pour vraiment analyser. Vraiment.
Yeni geçtim diyor. Şimdi dine diyor daha yeni şey yapıyorum.
Au fond,
Yavaş yavaş öğreniyorum. Daha öğreneceğim çok şey var diyor.
Mais je pense que